Kaptan sen askere şey düşündüler yapacağım sen <laughs> orospu çocuğu sikerim ben lan orospu seni. Çık lan yayından. Çık. Pezevenge bak ya. Sen nasıl bir şerefsizsin lan? Twitch ananı sikerim senin ha. 50 kere başvuru yaptık oğlum. Yeter lan. Vereceksen ver, vermeyeceksen gidelim oğlum. Böyle boş boş işlerle beni uğraştırma. Ananı sikim, yayın gitti. Ananı avradını satayım ya. Ya oğlum neyin drop oluyor? Kusacağım oğlum hayata. Kur'an çarpsın hayata kusacağım ya. Ananı avradını satayım sizi. Puh, Allah kahretsin ya. Bir video izleyeceğim burnumdan getirdiniz. Evet. Belliydi oğlum. Yavşak oğlum bu. Kur'an çarpsın yavşaksın. Orochimaru bir kişiyle bize host atmış. Orochimaru. Sikerim be yani yavşak. Ben dalga mı geçiyorum?
彼の身につけて奇跡の宝石
Orochi gülme, hayatını sikerim sen. Elime zımba girmiş adam klip alıyorum diyor ya.
強力 な
Senin tipini sikerim orospu çocuğu, siktir lan seriden. Yeter. Ortadan ikiye böyle güzel kesmişti yani. Yeter ya. Salak saçma kişilere onaylık veriyorlar. Bize hiçbir şey vermiyorlar. Bu Twitch.
確かにこれは傷がしみるね。この、
Ne yapmalıydım lan? Ne yapmalıydım? Ne? Hayatını sikeyim, hayatını. Sikerim Naruto'yu ya bugün. Allah çarpsın çok sinirliyim oğlum ya. Açmıyorum Naruto Shippuden falan bugün. Bugün çok sinirliyim oğlum ben. Bugün beni salın amına koyayım. O spoiler atan senin ben ananı avradını sikeyim. Küfür yemekten çok mu hoşlanıyorsun? Amına kodumu boş adamı seni. Orospu çocuğu, duyuyorsun değil mi beni? Hoşuna gidiyor mu? Oğlum orospu çocuğu Asuma Taicho diyeceğine girsene. Amına kodumun oğlu. Mal mısın amına koyayım? Salak orospu çocuğu. Arkadaşın ölüyor. Asuma Taicho. Oğlum adam reload yapıyor mermiye ya. Mermiyi çekiyor adam, ananızı sikeyim sizin ya. Oğlum salak mısınız ya? Sen sikeyim orospu çocuğu, çık git lan.
Yarın öncelikle bari siteyi öldürmem gerekiyor. Sitenin amına koyayım. Siteyin öldürmem gerekiyor. Sen siteyi öldürebilir miyim?
Yok kardeşim, saçım ne olmuş?
Abi senin saçın önceden niye böyleydi? Şimdi saçın niye böyle? Saçın sıçayım.
Ne oğlum, ne var ne var? Salak mısınız siz oğlum? Ben hayatımın en rezalet günlerini yaşıyorum amına koyayım.